Aorta.
Tamam.
Ee,
Truncus brachiocephalicus.
Çektin mi? Bu kısmı tamam.
Truncus brachiocephalicus,
Bu kısım vagina olarak isimlendirilir.
Truncus pulmonalis.
Burası vestibulum vagina olarak bilinir.
pulmonalis, vena cava caudalis ve cranialis şunlar.
Vagina ile vestibulum vagina arasında tay ve suslarda bulunan Heymen zarı,
Neresi vena cava? Onları kestik zaten. Bak o
İşte
kızlık zarı dediğimiz zar bulunur.
aradaki bölgeyi soralım.
Heymen zarı.
şimdi burada şey var. Sinüs neydi?
Bu, burası.
Coronarius.
Sinüs
Hı hı.
Ondan sonra burası vestibulum vagina elastik bir yapıya sahip olup
coronarius.
Sanki sinüs coronarius'a açılan yapıları soracaktı gibi
genişleyebiliyor. Ondan sonra burada
Sinüs
hissediyorum şu an.
vestibulum vaginanın
coronarius burası işte.
Sinüs coronarius açılan var, atrium dextrum açılan.
tavanında iki tane, toplamda üç tane delik bulunur.
Sinüs coronarius'ta açılan var ya birkaç damar var.
Ortadaki ostium uretra externum'dur.
Şu
Vena
Ön arasında
Kenardakiler ise
corda magna, vena corda
Vena cordis'ler,
diverticulum
parva ve vena corda
azigos,
suburetra.
cordis. Vena cordis,
azigos, vena
Magna var.
Diverticulum suburetra.
bak bir saniye söyleyeyim.
Hı.
Vena cordis magna, vena cordis parva, vena cordis neydi?
Ondan sonra vagina kısmı, vagina kısmında rugia
media.
Vena cordis media,
Sinüs
vagina, vaginalis olarak isimlendirdiğimiz şeyler bulunur, çıkıntılar.
şeylerde, ruminantlarda ve susta, vena azygos sinistra, equivena carnivora, vena
Ne?
Rugia vagina.
obliquus atri sinistrae.
Tamam.
Dur.
Sinüs coronarius bir damar mı?
Şey, ondan sonra
Ruga vagina. Hı.
Şey sorabilir mesela.
uterus'a geçelim. Bak.
Atrium dextrum açılan damarlar sorabilir.
Uterus üç kısımdan oluşur. Cornu uteri, corpus uteri,
Vena cava caudalis, cranialis, bir de sinüs
Evet.
bu kısım da cervix uteri olarak isimlendirilir,
coronarius muydu?
Ben şu sinüs
tamam mı?
Tamam.
coronarius anlamadım. Bir damar mı yoksa
Cornu uteri ruminantlarda boynuz şeklinde olup tam corpus
Damar gibi de durmuyor. Ben de çok anlamadım aslında. Sinüs corona bir sinüs boşlukta bir şey
Sinüs
uterinin
mi?
boşluk.
yakınında birleşirler.
Vena cava cranialis'in altındaki boşluk.
Yani burası ve arasında ligamentum intercornale'yi oluştururlar.
Şurasıymış o da.
Bu.
Ostium neydi?
Tamam.
Ondan sonra corpus uteri'ye geliriz.
Deliğin adı.
Ostium sulcus coronalis, coronalis, sinüs
Corpus uteri'deki boşluğa cavum uteri
Sinüs
coronalis,
diyoruz.
coronaris.
sinüs coronalis, ostium sinüs coronalis.
Cavum uteri'den yani bu kısım cervix uteri olarak isimlendirilir.
Tuberculum
Tamam.
Cervix uterinin vaginaya doğru yaptığı çıkıntıya, yani bu
intervenosum şuralar.
Orası mı?
çıkıntılara bunlar
Hı.
Ama bak damarın biri buradan çıkıyor, biri buradan.
portio vaginalis denilir.
Şurası değil mi?
Evet şurası.
Buradaki çıkmazlara ise fornix
Tuberculum intervenosum. Bu
Tuberculum intervenosus.
vagina denilir. Tamam mı? Buradaki anüler neyse buralara fornix vagina denilir.
Burada solda bir sinüs coronaris var. O zaman bunun
Tamam mı?
Tamam.
altında olduğuna göre şurası vena cava cranialis.
Bunlar fornix vaginalar eküdelerde bariz olarak gözükür.
Cranialis'in altındaydı.
Ondan sonra servix'ten vagina açılan deliğe, yani bu
Cranialis caudalis aynen.
Sulcus coronaris.
kısım burası kapandığı zaman işte burası bir delik olur.
Sulcus'a bakalım.
Hı hı.
Buna ostium uteri externum denilir.
Sulcusları hiç anlamadım ben.
Sulcus
Tamam.
Ondan sonra burada cavum uteri'den de servix'e açılan delik, yani kapandığı zaman bu kısımdaki delik, buna ostium ostium
interventricularis subsinosus. Şu da sulcus interventricularis paraconalis.
sol tarafta bulunur aslında şey ama paraconalis.
internum olarak isimlendirilir.
İkisi birleşikmiş zaten. Buna subsinosus dedi.
Ne?
Buna da
Ostium?
Ostium uteri internum.
paraconalis dedi. Bu da interventricularis de bu mu oluyor o zaman?
Tamam.
Ondan sonra bu iki delik arasındaki kanala
Intermediate vardı.
Intermediate.
canalis cervix uteri olarak isimlendirilir.
Tamam.
Şunlar da
Hocaya bir daha mı sorsak pazartesi ya?
Bunlara ovaryum olarak isimlendirilir. Ovaryumlar.
soralım. Ama bir tek şunları söyleyelim.
Hı.
Tamam, kapat.
Geçen hafta söyledim.
Aynen sol tarafta.
Ligament bulunur sırda.
Tamamını bir kere söylesene.
Birleşikti zaten. Birleşik ucundan devam et.
Hangisi?
Tamamına ligamentum latum
Şey diyeceğim
Subsinosus mu oluyor o
uteri'den.
zaten.
zaman?
Sadece sırlarda ligamentum intercornuale bulunur.
Bir dakika daha iyisi daha iyi gözüken yok mu?
Buradadır.
Nerede?
Öyle oluyor herhalde.
Hı, tamam.
Tamam, onu söyle.
İki kornu arasında. Şey burada
Şu var ama bak şu var.
Subsinosus.
ligamentum latum uteri bulunur.
İlk bence bu.
Tamam.
Burada da ligamentum ovari proprium bulunur.
Intermediate olabilir de.
Intermediate
Tamam.
Ovariumu cornu uteri'ye bağlar.
Bu eküde ya.
Ligamentum latum uteri ise
Buraya kadar iniyor.
Tamamına verilen isim
İniyordu değil mi?
tamamına verilen
üçe ayrılır.
Aynen.
isimli üçe ayrılır.
İnternet O zaman bununla birleşik değil, bununla birleşik.
E, ovariuma yakın olan kısmına mezovaryum.
Yok, bunun şey
Ligament
Tuba uterine yakın olan kısmına bu böyledir.
olmuş ya, bu kafa karıştırıyor. Evet.
E, mezosalpinx.
Subspinosus.
mezosalpinx.
O, ovariuma yakın olan kısmına ise yok, uterus yakın olan kısmına ise mezometrium.
Auricula dextra sanırım. Yoksa sinistra mı? Bakalım diğerine. Extra bence bu.
Hepsinin diğer adları, adları.
Bu sinistra.
Ut- uterusun diğer adı metrium.
Auricular.
Ovarium ki ovarium zaten tuba uterineki salpinx.
Brachiocephalicus hangisi bu?
Tamam.
Bunlar çok şey.
Ligamentum, dur bir dakika.
Dur bir.
Serhat bize şu
Kenardaki ligamentumu ligamentum vesica
tam geliyor. Bu aorta değil mi?
Evet.
laterale
Aorta ascendens.
Vesica laterale de hangisiydi?
Aorta ascendens'ten çıkan
Tamam.
Berna.
Truncus pulmonalis de şu.
Berna, bunlar hangisi
Antonis
Ama şey, Truncus brachiocephalicus.
ligamentum? Dur. Bak, herhalde bu ligamentum vesica lateraledir.
ligamentum vesica laterale. Hı.
Bu os e, pelvis boşluğunun yan duvarlarına bağlar. Ondan sonra diğer bu ligamentum vesica
Truncus pulmonalis değil ki. Bu mu?
Ama ascendens'ten ilk çıkan damar o ya.
Medianum.
Bence bu.
mediana, medianumdur.
A aorta ile ters gidiyor ama.
Hı.
Truncus pulmonalis olması lazım da.
Bu ise e, os sternum'a bağlar.
Truncus pulmonalis mi? Ama
Truncus pulmonalis subclavia sinistra. Bir çıkan.
Şunu anlat.
Ama
Sadece ligamentleri anlat Berna.
odur o zaman. Tamam, anlatacağım.
ben yaz. Hadi geliyor.
Bu buna bağlıyordur muhtemelen. Bunu şundan için bir şey demedi herhalde hoca.
Bak.
Ya da bu formaldehit de çok mu şey oldu bak. Aa evet böyle.
Hı hı.
Bunlar lateraleler. Şunlar laterale işte Mehmet onu da ver bana.
Böyle çizdim de.
Dur.
E Q dedi. Doğru dedi.
Bunlar lateraleler bak şu kopmuş
Herhalde
İlk
kenarı.
Hı hı.
Bu birleşik ikisi e, ligamentum vesica laterale.
Arkaya doğru geliyor. Arteria subclavia sinistra.
Şu alttaki bu da e, os pubis'e bağlıyor. Ligamentum vesica e, medianum.
Hı.
Şu da ligamentum vesica lateralelerde pelvis boşluğunun yan duvarına bağlıyor.
Sinistra. Truncus brachiocephalicus'un arter dalı.
Bu da os pubis'e bağlıyor altta.
Tamam.
Şu truncus brachiocephalicus o zaman bu da.
Hı, tamam, böyle tutuyor.